Selamlar herkese. Bugün Merkür Terazi burcuna geçti. on üç Ekim tarihine kadar anlaşmalı sözleşmeli işlerinizde, diplomatik, hukuksal konularınızda faydalar görebilirsiniz. Özellikle İkizler, Terazi ve Kova burçları bu transitten gayet olumlu etki alacak diyebiliriz. Kısa bir uyarı vereyim. Önümüzdeki hafta Merkür Lilith'e doğru gidiyor. Güney düğüme doğru gidiyor. İçimizde tuttuğumuz öfke, kıskançlık ve bastırılmış duygularımızı dışa vururken bir kez değil üç kez düşünerek konuşmak bizim faydamıza olacaktır. Çünkü e, Merkür Terazi transiti uzlaşmacı, daha diplomatik, yapıcı, yumuşak geçişlerle bir iletişimi destekler. O yüzden Lilith'le olan kavuşumu, Güney düğümle olan kavuşumu geçmiş konuların önümüze gelebileceği veya içimizde bastırdığımız duyguların dilimize dökülebileceği ama bu konuda biraz daha sakin, düşünerek adım atmamızı bize gösteriyor.